Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün yanardağ deneyi yapacağız. Gördüğünüz gibi malzemeler böyle. Bir tane su koyacağız ilk önce. Sonra ikinci aşamada bir tane gıda boyası. Kırmızı olursa daha iyi olur. Bir tane de karbonat. Sonra bir tane deterjan. Bunları sırayla koyun benim söylediğim şekilde. Bir tane de sirke. Şimdi koymaya başlıyorum. İlk önce suyumu koyuyorum. Sonra gıda boyamızı koyuyoruz. Kırmızı gıda boyamızı. Bir de ben eldiven taktım önlem almak için. Ay, dökemedim. Biraz taştı ama olsun. Sonra karbonatımızı koyalım hemen. Ay. Ne oluyor? Daha varmış. Elimden göremedim. Şöyle hepsini dökmeye çalışıyorum. Neyse, bu kadar yeterli. Deterjanımızı koyuyoruz. Tamam. Şimdi son olarak sirkemiz. İnşallah güzel olur. Hadi 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi çok güzel bir deney oldu. Bunlar lav. Bir de size bir bilgi vereyim. Bu lavlar uzun birkaç yıl sonra kuruyunca bunlara kayaç deniliyor. Görüşürüz.